Evet, yeni dersimizle devam ediyoruz çalışmalarımıza. Şimdi sırada sayı grubu kısmını işleyeceğiz arkadaşlar. Ama sizlerle beraber çalışmış olduğumuz bu tabloyu ufak birkaç tane güncelleme getirdim. Tarih sütununu değiştirdim. Ayrıca adet kısmını da sizlerle beraber yeniden ekledim. Bir de ufak bir revizyon, toplam satış T L tutarını da burada sayı biçimlerini değiştirmiş oldum. Burada bizim yapacağımız şey sayı biçimlerini, sayı grubunu işleyeceğimiz için şunları getirdim arkadaşlar. Şimdi sol baştan başlayacak olursak bizim tarih kısmımız Excel'de arka planda ekranda görmüş olduğunuz sayılar biçiminde aslında hesap ediliyor. Ve buradaki her bir sayı bir tarihe tekabül etmektedir arkadaşlar. Örneğin kırk dört bin yedi yüz altmış altı bugünü yani yirmi dört Temmuz iki bin yirmi iki yılını simgelemektedir. Hemen bir ardışık sayısı da yirmi beş Temmuz iki bin yirmi ikiyi simgelediğini burada hatırlatmak isterim. Tabii ki genel formatta hiçbir zaman tarihi kullanmıyoruz. Hücrelerimizi seçtikten sonra genel yazan yerde oka tıklayarak buradan kısa tarih veya uzun tarihi seçiyoruz. Arasındaki tek fark da gününü de ekstradan burada belirtmiş olması. Kısa tarih seçtikten sonra tarih formatlarım kendisi gelmiş oldu. Adet kısmına geldiğimiz zaman adetlerimizi binlik ayırıcıyla sayı biçimi olarak görüntülememiz bizim görsel anlamda verilerimizi analiz etmek konusunda daha bir adım öne çıkacağı için bunları binlik ayırıcıyla ayırabilmemiz daha hoş duracaktır arkadaşlar. Ve panelimizde görmüş olduğunuz bu virgül işareti ise bizim bunu hızlı bir şekilde yapmamıza olanak sağlayacak. Tabii ki burada ondalık kısmında şuradan arttırıp azaltabilirsiniz. Ama ben azaltmayı düşünüyorum. Ayrıca buradan sayı kısmını da seçebilirsiniz. Aynı yere gelecektir. Ama bakın şuradaki küçük oka tıklayarak sayı biçimini buradan tikleyerek binlik ayırıcısında kullanabiliyoruz. Bakın arasındaki farkı görüyorsunuz. üç bin dört yüz altmış dördü arasına nokta getirerek ayırmış oldu. Ondalık basamak sayısını da buradan arttırıp azaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve alt tarafta da negatif sayıları simgelediği yer var. Eğer negatif sayıyı gene aynı şekilde mi biçimlendirilmesini istiyorsunuz diye soruyor. Buradan da ben negatif sayıları kırmızı puntoda görüntülemek istiyorum diyerek biçimlendirebilirsiniz. Tamam diyerek çıkış yapıyorum. Örneğin buradan herhangi bir tanesinin başına eksi koyup Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi negatif sayıyı kırmızı olarak bize göstermiş olacaktır. Siz de finansal hesaplamalarınızda veya adetlerinizde, stok takiplerinizde bu şekilde kullanarak buradan negatif sayıları ayırt etmemiz kolaylaşacaktır. Ayrıca toplam satış T L tutarları da şu an para birimi olarak görünmüyor.
Bunun iki kısa yolu var. Şuradan ya para birimine çevirebilirsiniz ya da Ctrl Shift dört tuşlarına basarak dolar işaretinin olduğu klavyeden hemen ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ya da buradan kendiniz manuel elinizle seçeceksiniz. Para birimlerinin biraz daha ayrık olmasını istiyorsanız finansalı seçerek para birimlerinin sol tarafa yatık kısmını buradan seçebilirsiniz. Eğer dolar ve euro ile de çalışıyorsanız bu sizin için kolaylık sağlayacaktır. En azından burada para birimlerini kolaylıkla görüntüleyebileceksiniz. Yüzdelik kısmı şöyle simgeliyor arkadaşlar. Şimdi ben herhangi bir rakam yazayım şöyle. Hatta bu rakamı ben şöyle yapmak istiyorum. Şöyle bir yere taşıyayım arkadaşlar. Şimdi yüz sayısını yüzdeliğe bastığım zaman yüzde on bin gibi bir şey gözüküyor. Bu bizim istediğimiz bir sonuç değil. Yüzdelik sayıları simgelemek istiyorsak bunu ondalıklı sayılı olarak yazmamız gerekiyor. sıfır virgül on yazdıktan sonra ilgili hücreye gelip yüzdeye basarsam yüzde on olarak görüntüleyeceğiz arkadaşlar. bir bölü on zaten yüzde on yapacaktır. Buradan sizin seçmiş olduğunuz herhangi bir rakamı, örneğin yüzde kırk beşlik bir oranınız var. kırk beşi yukarıdan hemen yüzdeye bastığınız zaman çevirmeyecektir. Böyle bir hata alacaksınız. O yüzden bunu görüntüleyebilmeniz için ne yapmanız gerekiyor? sıfır virgül kırk beş yazarak bu sayıyı, ondalıklı sayıyı bizim buradan yüzdeye çevirmemiz gerekiyor. İlgili panele kontrol bir kısa tuşlarıyla da ulaşabildiğimizi hatırlatmak isterim. İsteğe uyarlanmış kısmı da mevcut arkadaşlar. Bu panelde isteğe uyarlanmış kısmında özellikle ilerleyen derslerde Excel ipuçları kısmında buralara çok değineceğim arkadaşlar. Gerçekten buradaki ufak tefek oynamalarla biz verilerimizde görsel anlamda harikalar yaratacağız. En azından bizim de işlerimiz kolaylaşacak. Buradan da tamam diyerek çıkış yapıyorum. Sayı grubuna ait anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.